Neden asla ders almıyoruz? Neden insanlık olarak en sert konuşanını, en yalancısını, en şiddet yanlısını, en korkağını her seferinde başa getirmeyi başarıyoruz? Tarihin neresine bakarsan bak her yerde bir diktatör var. Ama bilge, gerçekten vatanını ve milletini seven liderlerin sayısı bir elin parmağını geçmiyor. Bir düzine güçlü lider var. Halkları parmağında oynatan, ülkedeki her bir vatandaşını hapis korkusuyla, işsizlik, parasızlık korkusuyla, işkence korkusuyla tir tir titreten bir ton lider var. Ama gerçekten bilge liderler beş on tane falan. Harbiden insanlık olarak her seferinde diktatörleri başımıza dikmeyi nasıl başarıyoruz? Ki bu olay hani geçmişte kalan bir şey de değil. Günümüz modern dünya insanı bile böyle adamları bir şekilde başa geçirebiliyor. Biz bu adamları neden durduramıyoruz? Bu insanlar gerçekten çok mu iyi yalancılar yoksa şartlar ve koşullar mı onları diktatör olmaya itiyor? Bir diktatörlük nasıl çalışıyor? Diktatörlük denilince aklına muhtemelen demokrasinin, daha da özelinde oy verme üzerine kurulu demokrasinin tam zıttı bir şey geliyordur. Ama çok yanılıyorsun. Neredeyse her diktatör seçimle başa gelmiştir. Hatta diktatörler seçimleri severler bile. Seçimler diktatörlerin karşılarındaki düşmanları, onları sevmeyen insanları fark edip onları yok etmesi için, potansiyel rakipleri ortadan kaldırması için çok iyi bir fırsattır. Kuzey Kore, Çin, Rusya, onlarca yıldır yürürlükte olan totaliter rejimleriyle bilinen dünyadaki en ünlü diktatörlüklerden bazılarıdır. Çin Komünist Partisi bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri Çin'de var olan tek parti ve hala da Çin'de insanlar oy kullanıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de onlarca yıldır iktidarda ve Rusya tıpkı demokrat ülkeler gibi ironik bir şekilde hala halkın liderleri ve yetkilileri seçmesi için düzenli seçimler düzenliyor. Peki gerçekten bir diktatör neden vatandaşlarının bir seçimde oy kullanmasına izin verir? Mesela Kuzey Kore dünyada oy verme oranının en yüksek olduğu ülkelerden biri. Gerçi orada oy vermemek insanlık suçu gibi bir şey ama her neyse. Oy vermek ve totaliter rejimler birbirine çok zıt şeyler değil mi? Diktatörler tarafından yönetilen ülkelerde neden hala seçim olduğunu anlamak için önce bu seçimlerin nasıl yapıldığına bakmamız lazım. Mesela Rusya. Rusya'da her altı yılda bir bir başkan seçilir. Ve bu seçimler dışarıdan bakan biri için gerçekten de güzel ve gerçekçi durur. Tüm adaylar seçimlerden önceki aylarda özgürce kampanya yapabilirler. En azından dışarıdan böyle gözükür. Ama aslında Putin'e karşı yarışan adayların hiçbiri kazanma şansına sahip değildir. Çünkü hiçbiri gerçek bir tehdit değildir. Putin masaya yumruğunu vurarak gerçekten kazanabilecek adayları yarıştan men eder. Bunun en büyük örneği Alexei Navalny'dir. İsmini nasıl okunduğunu bilmiyorum, kısacası Alex diyeceğim. Putin'in bugüne kadarki en büyük rakibi Alex'tir. E tabii ki Putin'e rakip olduğu için de başkan seçimlerinde aday olması yasaklandı. Ve bu yasaktan tam iki yıl sonra bilinmeyen bir nedenle bilinmeyen bir adam tarafından saldırıya uğrayıp zehirlendi. E zehirlendi dediğim de şey yani bozuk tavuk yemek gibi bir şey değil. Adama bayağı insanı öldürüp felç bırakabilecek bir şırınga enjekte ediyorlar. Alex Almanya'da tedavi gördükten sonra çok cesur bir kararla Rusya'ya geri döndü Ve döndüğü gün tam on dokuz sene hapis cezasına çarptırıldı. En sonunda da seçimlerden birkaç hafta önce hapisteyken doğal sebeplerden dolayı hayatını kaybetti. En azından öyle söyleniyor. Aslına bakarsan Alex iki bin on sekizdeki seçimlere hapse girse de girmese de muhtemelen kazanamazdı. Çünkü devletin tüm imkanları Putin'in elinde. Tüm haber kanalları ona çalışıyor. Tüm propaganda aletleri Putin'in elinde. Tüm güç Putin'de. Tüm para Putin'de. Ama mevzu o değil. Diktatörlüklerin bir numaralı kuralı. En ufak bir şekilde bile tehdit oluşturuyorsanız yok edilirsiniz. Ki yok edilmek için muhalif bir siyasi olmanıza da gerek yok. Putin'i eleştiren bir gazeteciyseniz her an suikaste uğrayabilirsin. Hatta karşıt görüşlü biri olmana bile gerek yok. Diktatörlerin çoğu beraber yola çıktıkları insanları öldürmeleriyle ünlüdür. Çünkü onlar rejimi hakkında bu kadar bilgili ve güçlü insanları etraflarında bulundurmak istemezler. Basitçe korkarlar. Çoğu diktatörün en küçük bir eleştiriyi bile kaldıramamasının sebebi bir nevi korkudur. Çünkü her zaman kaba bir tabirle kelle koltukta yaşarlar. Güç arayışı ve megalomanlıkla geçen yıllarda bir sürü düşman edinirler. Öyle ki kendi halkları bile onların düşmanı olur. Ama bu korku tek taraflı değildir. Halk da başına gelebileceklerden korkar. Ki halkın korkusu da diktatörlüklerin en büyük çarklarından biridir. Temel insan haklarının ihlal edildiği bir düzende korku diktatörlerin en güçlü silahlarından biridir. Hapis korkusu, işkence korkusu, ölüm korkusu, arkadaşlarını, aileni, geçim kaynağını kaybetme korkusu, yoksulluk korkusu. Bu bahsettiğim korkulara sebep olan olayların çoğu genellikle diktatörlük rejiminde bile çok az bir insan topluluğunun başına gelir. Ama burada önemli olan şey kimin başına gelip gelmediği değildir. Diktatörlükte korku aslında psikolojik bir panoptikondur. Peki panoptikon nedir? Panoptikon aslında bir sosyal teoremdir. Teorem yüz tane mahkumu ve onları gözetleyen bir tane gardiyanı anlatır. Gardiyan tek başına asla yüz tane mahkumla başa çıkamaz. Ama her bir mahkumun odasına kamera kurup mahkumlar kötü bir şey yaptıklarında onları cezalandırırsa yüz tane mahkum bile hizaya girer. Çünkü tek bir gardiyanın tüm mahkumların hücrelerini aynı anda gözlemlemesi fiziksel olarak imkansız olsa da mahkumların ne zaman izlendiklerini bilemeyecekleri gerçeği onlara her zaman izleniyormuş gibi davranmaya motive eder. Mahkumlar kendi kendilerini regüle etmeye başlarlar. Yani bu ne demek biliyor musun? Bir sonraki hapse atılan muhalifin sen olabileceğin ihtimali seni uysal bir insan yapar. Ve bu korku aslında diktatörlüklerin en büyük güçlerinden biridir. Bir sonraki işkence gören insanın sen olabileceğin ihtimali ne kadar düşük de olsa totaliter rejimlerde birileri o işkenceyi görüp suçsuz yere o hapse girdiği için senin de başına gelebileceği korkusu sessiz kalmanı sağlar. Yani bu şu demek. Telefonda anne babanla bile konuşurken, bir arkadaşınla konuşurken, sadece yakından tanıdığın insanların olduğu bir ortamda bile konuşurken korkuyorsan, belki birileri beni duyar diye. Bu diktatörlükte yaşadığının en büyük kanıtıdır. Korku her zaman tüm diktatörlerin baskısının arkasındaki itici güç olmuştur. Ha bir de bu diktatörlerin bayıldığı bir şey daha vardır. Onların yıkılmasını engelleyen.
Diktatörlerin emir kulları. Bazen bu kulları korkuyla yönetir, bazen de onlara vaat ettikleri şeylerle. Nasıl yönetilirse yönetilsinler, şu kesindir. on tane silahlı ve tehlikeli insan, yüz tane normal insan evladını çok rahat kontrol edebilir. Eğer diktatörler de yakınlarındaki insanlara basitçe silah ve para verirlerse o on kişinin yüz kişiyi yönetmesi kaçınılmazdır. Howard Zinn bu konuda şöyle der. Sivil itaatsizlik bizim sorunumuz değil. Bizim sorunumuz sivil itaat. Bizim sorunumuz dünyanın dört bir yanındaki insanların liderlerin emirlerine uyması ve bu itaat yüzünden milyonlarca insanın öldürülmesi. Bizim sorunumuz dünyanın dört bir yanındaki insanların yoksulluk, açlık, aptallık, savaş ve zulüm karşısında itaatkar olmaları. Bizim sorunumuz hapishaneler küçük hırsızlarla doluyken büyük hırsızların ülkeyi yönetmesi. Bizim sorunumuz bu. Gerçekten de bu ve bunun gibi birçok psikolojik, sosyolojik ve askeri taktik diktatörlüğü ayakta tutar. Ama ayakta tutuyor dediğime bakmayın. Bu adamların hepsi diken üstünde. En ufak bir eleştiriyi bile kaldıramamalarının bir sebebi var. Çünkü koltuklarının altında patlamaya hazır bir bomba var. Ve en ufak bir kıvılcımın bile sönmeyen bir ateşe dönüşüp bombayı patlatmasından korkuyorlar. Ki o bomba da bir gün patlıyor, emin ol. Dünyada sonu iyi olan bir tane bile diktatör yoktur. Ben karmaya inanmam. Ama çok basit bir mantık. Tüm insanlığa ait olan doğal güzellikleri, özgürce yaşama hakkını, zenginliği bir kişi kendinde toplarsa elinde sonunda o kazancın acısı çıkar. İşte o zaman baştaki diktatör bile ne olduğunu anlayamaz. Kendine tehdit olarak gördüğü herkesi ortadan kaldırdığı için, en büyük yardımcılarını bile ortadan kaldırdığı için ona doğruları söyleyecek, halkın durumunu anlatacak kimse kalmamıştır. Kendi zenginliğini halkın zenginliği sanar. Milyonlarca insanı öldürten, işkence ettiren, sürgüne yollayan, ülkesinin kaynaklarını sömüren Kaddafi bile sokakta linç edilirken halka şöyle demiştir. Bana yaptığınız haramdır. Siz günah işliyorsunuz ve evlatlarım, ben sizin babanızım. Bu olamaz. Haram nedir bilmiyorsunuz. Haramdan ve günahtan çok iyi anlayan bu arkadaşın zorla alıkoyduğu küçük kızlardan oluşan bir haremi vardı bu arada. Ama neyse ki bizim cumhuriyetimizde hala daha demokrasi var. Gerçekten böyle şeylerin bizim ülkemizde olabileceği fikri bile korkutucu. Neyse ki hala daha bize uzak şeyler bunlar. Hala daha oy kullanabiliyoruz ve seçimlerde herhangi bir hile yapılmıyor. Hala daha istediğimiz gibi hapse girme korkusu olmadan konuşabiliyoruz. Devlet gücünü bizi baskılamak ve korkutmak için kullanmıyor. Hala daha bağımsız medya kuruluşları var. Gerçekten ülkemizin bu halde olması, halkımızın bilinçli olması geleceğe karşı içimi çok rahatlatıyor. Muz Cumhuriyeti, sen çok yaşa.
Korkarım sivri konuşma diye. Atarlar seni içeriye. Dönem faul dönemi. Ya bırak! Bırak! Sen bilmez misin devrimciler korkmaz. Sen bunu bilmez misin devrimciler korkmaz.